Merhaba sevgili aslanlar, mutlu yıllar diliyorum. Yeni yılda tüm dileklerinizin gerçekleşmesini tüm içtenliğimle diliyorum. Size sağlık, sevgi, yıldızlardan destek ve en başarılı çalışmalarınızı diliyorum. Tüm burçlar için genel tahminlerin doğası gereği tavsiye niteliğinde olduğu unutmamalıdır. Ancak çoğu zaman genel tahmin %100 gerçekleşebiliyor. Hayattaki tüm burçlar için genel tahminlere dikkate alırken sadece güneş burcunuzu, yani her zaman bildiğimiz burç olarak değil, yükselen burcunuzu da izlenmenizi öneririm. ASLAN burcunun yıllık burcuna göre 2024 yılın mesleki fırsatlar, kişisel yaşamdaki değişiklikler, geleceğe yönelik planlar ve ilişkilerdeki dönüşümlere dolu heyecan verici bir yıl olması bekleniyor. Bu değişime açık olmanın ve profesyonel ve sosyal yaşamınıza derinlemesine dahil olmanın harika bir zamanı. Fırsat gezegeni Boğa burcundaki Jüpiter 26 Mayıs'a kadar kariyer, kamusal imaj ve otorite evinizde parlayacak. Bu astrolojik aşama sonsuz mesleki fırsatların kapısını açar. Belki de Aslan'ın daha iyi bir iş bulmasının, kariyerinde ilerlemesinin ya da ödül alarak hak ettiği itibarı yakalamasının zamanı gelmiştir. 21 Nisan'da Jüpiter Uranüs'le bağlantı kurarak Aslan yaşamına devrim niteliğinde bir enerji getirecek. Bu etkinlik değişime teşvik edecek ve uyum sağlamanızı tavsiye edecektir. Uzun süredir rutininizin dışına çıkma veya kişisel projelere yatırım yapma, işvereninizden bağımsız olma ihtiyacını hissediyorsanız şimdi tam zamanı. 26 Mayıs'tan sonra ve yıl sonuna kadar İkizler Burcu'ndaki Jüpiter, popülerliği ve yakın geleceğe yönelik planları yöneten Aslan Burcu'nun 11. evinden geçecek. Aslan Burcu 2024 sizi dünyaya çıkmaya, yeni topluluklara katılmaya, asil amaçlara katılmaya ve arkadaşlarınıza daha fazla ilgi göstermeye teşvik ediyor. Özel etkinliklere davet edilecek ve size ilham verecek, motive edecek mentorlarla tanışabileceksiniz. 29 Haziran'dan 15 Kasım'a kadar Satürn Aslan Burcu'nun 8. evinde geri harekette olacak ve kaynak yönetimi konusunda önemli dersler getirecek. Aslan'ın 5,5 ay boyunca para, zaman ve enerji konusunda daha sorumlu olması gerekiyor. Yalnızca karşılığında almayı beklediğiniz zaman vermeye öğrenin ve uzun vadeli finansal güvenceye dikkat edin. 20 Kasım'dan Plüton ilişkileri yöneten 7. eve girecek. Bu olay yakınlarınızla, özellikle de sevdiklerinizle olan etkileşim şeklinizde derin dönüşümler meydana getirecek. Güç karşılaşacak ve özgünlük ihtiyacını hissedeceksiniz. Plüton hayatınızdayken ilişkilerinize bakış açınızda devrim yaratabilecek radikal değişiklikler yaklaşıyor. Kanalımda Plüton'un Kova burcuna geçişi ve her burç için tahminler hakkında ayrı bir video bulacaksınız. 2024 yılında aslanlar her açıdan dikkat çekici dönüşümlerden geçecek. Bu yıl sosyal ve profesyonel yaşam açısından dengeye sahip olacaklar. Bunu yaparak dikkatlerini yaşamlarında iyileştirilmesi gereken alanlara odaklayabileceklerdir. Her zamankinden daha çok çalışacaklar ama sonunda tüm çabalarına değecek. Bu yıl aslanların ertelenmesi gereken birçok radikal karar almasına yardımcı olacak. Duygusal sağlık bazı yerlerde zarar görecektir. Ancak dışarıdan biraz yardım alarak bunun üstesinden gelebilirler. Aslan burcunun para konusunda endişelenmesine gerek kalmayacağını öngörülüyor. Finansal istikrar ve büyümeye yol açacak çeşitli fırsatlar ortaya çıkacak. Ek olarak aslanlar cömertlikleri tanınırlar ve para konusunda endişelenmeseler de kendilerine ihtiyacı olanlara yardım ederken bulabilirler. Aslan kişisel ve mesleki gelişim yoluyla mali durumlarını iyileştirme şansına sahip olacaklar. Bu büyüme aslana, ailesine ve sevdiklerine fayda sağlayacak. Aslan sıkı çalışma ve kariyerlerine bağlılık yoluyla finansal hedeflerine ulaşabilecekler. Aslanlar para açısından şanslı olacaklar. Daha fazla gelir elde etme ve finansal istikrarlarını arttırma fırsatlarına sahip olacaklar. Bu fırsatlar yeni bir iş, iş girişimi olabilir veya yatırım şeklinde de gösteriyor. Ayrıca burç, Aslan burcunun beklenmedik hediyeler veya miraslar alabileceğini ve bunun da finansal istikrarlarını daha da artıracağını öngörüyor. Bu hediyeler aile üyelerinden veya arkadaşlarından gelebilir ve hoş bir sürpriz olacaktır. Çok beklenmedik Aslında sizin için. Aslanlar ayrıca kaybettiklerini düşündükleri borçları da tahsil edebilir ve bu da mali durumlarına beklenmedik bir destek sağlayabilir. Aslan için 2024 yılı hem aile ilişkilerinde hem de kariyer ortaklarında olumlu değinimlere dolu bir yıl olacak. Aslan burçları aşkta şanslı sayılıyor ve bu yıl inanılmaz iletişim becerileri sergiliyorlar. Bu beceriler sayesinde aslanlar sevdikleriyle uyumlu ilişkiler kurabilecek, yanlış anlamalardan ve gereksiz çatışmalardan kaçınabilecektir. Burç ayrıca aslanın ruh eşiyle tanışma veya mevcut bir ilişkiyi güçlendirme fırsatına sahip olacağını da öne sürüyor. Daha açık ve empatik olacaklar. Bu da onların daha tatmin edici ilişkiler kurmalarına yardımcı olacak. Ayrıca aslanlar kendilerine güçlü bir finansal temel sağlayacak ve işlerinde başarıyı getirecek kariyer ve iş fırsatlarından yararlanacaktır. Bu fırsatlar olumlu ve karlı ortaklıklar veya işbirliklerini içerebilir. 2024 yılında aslanlar kendilerine daha fazla güvenecek ve kişisel ve iş ilişkilerinde otoritelerini ortaya koyacaklar. Daha iyi kararlar alabilecekler ve daha etkili bir şekilde müzakere edebilecekler. Bu iş ve kişisel sorunlarını kolayca çözmelerine yardımcı olacak gelişmiş iletişim beceriyle kolaylaştırılacaktır. Sevgili aslanlar, sizi bir kez daha yeni yılınız kutluyorum. Kanalıma abone olun. Yeni videoları kaçırmamak için zile tıklayın. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşın. Yeni yılda en iyi dileklerimle. Hoşçakalın.